Peki. Değerli basın mensupları, bugünkü toplantımızda iktidarın kamuoyuna dayattığı yapay gündemi değil, Türkiye'nin gerçek gündemini konuşacağız sizinle. Türkiye'de insanlarımız gitgide borç yükü ve işsizlik altında ezilmeye devam ediyorlar. Millet gerçek sorunlarına çözüm beklerken ülkeyi yönetenlerin derdi sosyal medyayı baskılamak, muhalifleri içeri atmak, işe yaramayan ama birilerinin işine çok yaradığı bizler tarafından bilinen bir takım kanun düzenlemeleri yapmak, paralel barolar kurmak, bunlara yönelik kanunları hazırlamakla meşgul. Kısaca iktidar ekonomik krizi konuşturmamak için cebinde sürekli yapay boş gündemi taşımaya devam ediyor. İktidarın konuşulmasından korktuğu tek konu ekonomi. Dikkat edin, ne zaman ekonomiyle alakalı herhangi bir konu gündeme geliyor, iktidar bu konu konuşulmaması için hemen bir yapay gündemi sağdan soldan Türkiye'nin gündemine sokmaya devam ediyor. Sebep? Çünkü ekonomi berbat. Kötü demiyorum bakın, berbat. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilirken AK Parti'yi hatırlayın. Çok pembe tablolar çizmişti. Türkiye'yi yeni sistemle beraber dünyadaki ilk 10 ekonominin içine sokacaklardı. Geldiğimiz noktada Türkiye dünyadaki o ilk 20 içinde bulunduğu sıralamadan aşağıya düşmek üzere. 20'de tutunmakta zorlanıyor şu anda. Hani dolar düşecekti ya, Türk lirası değerlenecekti. Dolar 2018'de 4.68 lirayken bugün 6.85. Bu rakama da kanmayın he. 7 lirayı geçmesin diye Merkez Bankası döviz rezervlerinden dünyadan borçlanarak temin ettikleri 100 milyar dolar verdiler piyasaya. 7 liradan aşmasın diye. Yani 15 tane Osman Gazi Köprüsü'nü ya da 10 tane İstanbul Havalimanı parası kadar dövizi piyasaya verdiler ki dolar 7 liraya çıkmasın. Gelebildikleri yer anca 6.85. Başkanlık sisteminde kimse yatağa aç girmeyecek dediler. Geldiklerinde 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 1714 liraydı. Şimdi ise 2431 lira. İnsanlar açtı. Şimdi hem aç hem sefil oldular.
Gelinen 2 yıllık sürecin sonunda sadece ekonomi değil aslında, demokrasi ve hukuk alanında da ülkemiz kara bir tablo yaşıyor. Tek adam sisteminin hukuk, akıl ve demokrasi dışı uygulamaları zaten ekonomiyi kronik bir hastalığa sokmuştu. Dünya bizi başka bir lige taşımıştı zaten. Volkswagen yatırım yapmak istediği Türkiye'den yatırımdan vazgeçti. Bunun sebebini araştırdığınızda bir tek şey var. Hani demokrasiyi, hani insan haklarını öne çıkaran uygulamaları vaat etmişler diye tek adam rejimine geçerken hayır, bunlar da hepsinde çok geri çıktık. İnsanlar Türkiye'ye güvenememeye başladı. Tüm bunların üzerine bir de bütün dünyada etkili olan koronavirüs belasıyla Türk ekonomisi artık komaya girdi. Salgın sürecinde yüz binlerce iş yeri kapandı. Milyonlarca işsiz insan var şu anda. Covid-19 sürecinde Türkiye tarihin en yüksek işsizlik rakamlarına ulaştı. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'nun hesaplama yöntemine göre Türkiye'de işsiz sayısı şu anda 18 milyona dayandı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Merkez Bankası rezervleri bırakın sıfırı tüketmeyi eksi 24 milyar dolara dayandı. Yani sıfır değil, eksi 24 milyar dolardı. Devlet kefen parası sayılan, devletin kefen parası sayılır o, ihtiyat akçesini zamanı gelmeden aldı, hazineye aktardı, yedi. Bununla da kanmadı. Bundan sonra ihtiyat akçesi ayırmamaya karar verdi. Ondan da vazgeçtiler. Tablo bu kadar kötü durumdayken hala ekonomi iyi diyorlar. İktidar bu ekonomik şartlarda bu ülkeyi daha fazla yönetemez. Yönetemeyeceklerini de en iyi onlar biliyorlar aslında. Henüz daha kötünün kötüsünü de görmediğimizi düşünüyorum. Türkiye dahil dünya ekonomisi en iyi ihtimalle bu pandemi sonrasında %5 küçülecektir. Neye göre? OECD'nin verdiği rapora göre. OECD raporunu güncelledi. Türkiye için ilave bir şey daha yaptı. Dedi ki o %5 demiştim ya, o %5'i güncelliyorum. Türkiye artı 3,5 daha küçülecek. Yani %8,5 küçülecek öngörüsü görüyor OECD. Bu şu demek, önümüzdeki dönemde daha az üreteceğiz. Daha az ihracat yapacağız. Turizm gelirimiz daha da azalacak. Daha az kazanacağız ve daha çok yoksullaşacağız. İktidara göre ekonomideki ivme V yapmış. Ya V falan değil. Bu V size göre V belki, bilmiyoruz sizin durumunuzu. Çok tahlil etme imkanımız yok. Ama vatandaşın ekonomisi baş aşağı Akıp gidiyor. Ve falan yok. Yatay bir seyir de seyretmiyor. Baş aşağı yuvarlanmaya devam ediyor vatandaşın ekonomisi. Buna rağmen vallahi iktidarın keyfi de yerinde. Vatandaşın halinden de bir haber. Hiç vatandaşı kalkıp da soran yok. Arkadaş sen açıkta mısın? Aç mısın? İşinden mi oldun? Kapının önüne mi konuldun? İş yerini mi kapattın? Bunları hiç soran yok. Ne söylüyor vatandaşa? Buyur al sana kredi veriyorum. Al sana kredi kartı. Bunu da harca. Vatandaş diyor ki ya benim maaş bordrom yok. Onlar merak etme, biz hallederiz onu. Bankalara diyor ki maaş bordrosu olması önemli değil. O 1300 liralık kredi kartı limiti 2000 liraya çıkar. PTT üzerinden de 60 ay vadeli kredi dağıtıyor. Tüm bankalara bir talimat getirdiler. Bir yıl içerisinde 3 defa asgarisi ödenmeyen kredi kartlarını iptal etmeyin. 2020 sonuna kadar bu devam etsin. Değerli basın mensupları, kamu bankaları aracılığıyla maliyetin çok altında krediler dağıtıldı. Esnafa 6 ay ödemesiz 25 bin lira, 50 bin lira destek kredisi de açıldı. Vatandaşa yine 6 ay ödemesiz 10 bin lira civarında destek kredisi verildi. Destek kredisinden de 7 milyon kişi faydalanmış. Bu önemli bir rakam. Bu parayı dardaki vatandaş, işini kaybeden esnaf falan göremedi ama haberiniz olsun. İyi kötü maaşı olan, tükenmekte olan orta kesimden bu borçların altına girdi. Karşılıksız para bastılar, piyasayı paraya boğdular. Lafı uzatmadan söylemek istiyorum. İktidarın hamlelerine bakınca baştan aşağıya seçim yatırımı kokuyor. Bütün bu yapılanların altında yatan tek bir şey var. Bir erken seçim hazırlığı. Erken seçim bağıra bağıra geliyor. Psikolojik ve ekonomik olarak yıpranan vatandaşlarımız olası bir erken seçimde iyi hissetsinler diye de bir takım şeyler düşündüler. Şartlar daha kötüleşmeden ikinci el arabaya 12, ikinci el araca 6 ay ödemesiz, sıfır arabaya 12 ay ödemesiz krediler açmaya başladılar. Ya da zararına verilen konut kredisiyle evini bugün al, 12 ay sonra ödemeye başla demenin ne anlama geldiğini ilk başta anlamak zor gibi görünür. Daha vergi ödemesi gelmeden, aldığı kredinin geri ödemesinin ilk taksidi gelmeden, daha güneşlendikten sonra çektiği tatil kredisinin borcunun ilk taksidi gelmeden seçime gidecekler gibi durunuyor. İktidar koltukta kalmak uğruna ülkeyi ekonomik iflasa sürüklemeyi göze aldı. Sürekli karşılıksız basılan paralar ve verilen krediler de bunun göstergesi. Karşılığı olmadan basılan para, enflasyonu patlatmadan piyasayı paraya boğup seçime gitmek istiyorlar. Bunun başka hiçbir izahı yok.
Seçimi kaybetseler bile iktidar kendisi için teselli ikramiyesini hazırladı bile. Konut kredileri üzerinden kamu bankalarını kullanarak yani milletin parasını yandaşlara aktarıyorlar konut kredileri vasıtasıyla. Nasıl demeyin, ben size rakamları söyleyeceğim. 2017, 2018 ve 2019 yılları arasında toplam 3 yılda 35 milyar lira konut kredisi dağıtılmış. Bu yılın ilk 6 ayında dağıtılan konut kredisine kadar 32 milyar lira. Yani 3 senenin toplamının hemen hemen toplamına yakın bu yılın ilk 6 ayında konut kredisi dağıtılmış. Bu paraların %90'ı da kamu bankalarından verilmiş. O kamu bankalarının kasasından çıkmış. Bunun anlamı şu. Milletin cebinden çıktılar. Yandaş müteahhitlerden ev aldırıp yandaş müteahhitlere o konut işiyle kendi uğraşan arkadaşlarının, yol arkadaşlarının ceplerine kamu bankalarındaki paraları aktardılar. Kısaca kamu bankaları üzerinden finanse edilen bir müteahhit operasyonuyla karşı karşıya Türk milleti. Kamu kaynakları böylelikle olası bir erken seçim öncesi yandaşların cebine aktarılmaya devam ediyor. Her şekilde kazanacaklarını iddia ettikleri bu kirli plan tutmayacak. Türk milleti bunu unutmasın. Bu kirli planları tutmayacak. Bakmayın onların o erken seçim yok söylemlerine. Bal gibi biliyorlar onlar ülkeyi yönetemediklerini. İktidarın tüm hesapları şu. Aldıkları, dağıttıkları kredileri geri ödemeye, vatandaş geri ödemeye başlamadan, enflasyon patlamadan ülkeyi sandığa götürecekler. Bütün hesapları bu. Sonuç ne olursa olsun bu sefer isterse atı alsın, isterse atı çalsın, Üsküdar'ı geçemeyecek ve Üsküdar'da boğulacaklar. Kazanan Türkiye'de hukuk, demokrasi ve insan hakları olacak. İnsan haklarının bu kadar ihlal edildiği bir dönem Türkiye'de bundan sonra bir daha yaşanmayacak. Bundan emin olsunlar. Zira bu üçü hukuk, adalet ve demokrasi Türk ekonomisinin de kurtuluş anahtarı. Vatandaşlarımız gelecek için hiç umutsuz olmasınlar. Güçlendirilmiş ve iyileştirilmiş bir parlamenter sistemi bizler yeniden inşa edeceğiz. Dünyada kendine güvenli liman arayan çok büyük bir sermaye var. Hem yabancı yatırımla hem de gücüne güç kattığımız iş dünyamızla, çalışanlarımızla, işçimizle, çiftçimizle, memurumuzla, emeklimizle beraber yeniden mutlu ve refah bir Türkiye hep birlikte kuracağız. İnşallah yeni Türkiye o Türkiye olacak. Türk milleti tarih boyunca her defasında küllerinden yeniden doğmayı becerebilmiş kadim bir millettir. Bu kez yine aynısının olacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Türkiye'nin önümüzdeki sürecinde beklenen bir erken seçim sonrası Türkiye'de seçimin değişeceğini burada bir kere daha ben tekrar ettim. Bunu dünyada siyaseti takip eden, dünyada siyasete ciddi anlamda ciddi tahliller yapan bütün otoriterler de aynı şeyi söylüyor. Bunu AK Parti kadroları da en az benim kadar, sizin kadar kendileri de biliyorlar. O yüzden bu son düzenlemeleri bu minvalde değerlendirmenizi istiyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaş varsa da.
HDP'li bir milletvekilinin eşine şiddet uyguladığı öğrendi. Kendisi de disipline sevk edildi. Bir milletvekilinden de bunun görülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu meclisin, Millet Meclisi, millette görülen ne varsa bu mecliste aynısını görmek mümkün. Yani milletin aynası burası. Hadiseyi tam detaylı olarak bilmiyorum ama ben de sizin gibi basından takip ettim. Kadına şiddet konusunda duyarlı olan bir partinin milletvekili olarak bunun HDP tarafından doğru yönlendirildiğini düşünüyorum. Bir milletvekilinin, bırakın milletvekilinin, milletvekili olması da şart değil. Fiziki şiddete uğrayan herkesin bu şiddeti reddetme hakkı var. Bu eşi olmak zorunda değil. Bu şiddet sadece fiziki de değil. Türk toplumu yaklaşık 18 senedir psikolojik şiddet görüyor. Türkiye'de yaşayan herkes baskı altında yaşıyor. Bir şey yazsa yarın ertesi gün sabah kapısına polisin gelmeyeceğini hiç kimse garanti edemez. Bu da psikolojik bir şiddet. Fiziki şiddet kadar çok önemli bir şiddet. Yani iktidar bu konuda kendisini bu yönde de bir değerlendirsin. Kadına şiddete onlar çok önemsemiyor olabilirler. Kadının adı yok demişti Sayın Grup Başkan Vekili. Bu iktidar döneminde kadının ne kadar adının olduğunu hep görüyoruz. Türkiye'de kadın hakları ile alakalı çalışma yapan sivil toplum kuruluşları bu konuda Türkiye'nin çok ciddi geriye doğru gittiğini söylüyor. Ama bir daha söylüyorum, ben bu işi kadın, erkek, çocuk diye ayırmıyorum. İnsan hakları diyorum. Yaşama arzusunda olan, yaşamak için bu dünyaya gelen her insan bu haklara sahip. Hatta biraz daha öteye götürüyorum. Her canlı, bitkiler de öyle, hayvanlar da öyle. Hayvan haklarıyla da, insan haklarıyla da, çocuk haklarıyla da birlikte değerlendirdiğinizde daha rasyonel bir düşünce olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Efendim.
Bir sorum var. Bu Tuncay Başkan'ın FETÖ ile ilgili açıklamasını size daha önce sormuştum. Ona ilişkin yeni gelişmeler var, tepkiler de var. Onun tabii yeni bir açıklaması var.
Konuşmam, sözlerim bağlamından koparıldı. FETÖ ile müzakere edilmez, mücadele edilir diyor. Ama yani ortada açık bir şekilde açıklaması duruyor bir taraftan. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün ben size söylemiştim. Türk Tarih Kurumu Başkanı'na mı düşer bu açıklama demiştiniz. Evet, Türk Tarih Kurumu Başkanı'yla böyle bir fikir ortaya atarlar. Toplumdan gelen tepkilere doğru da onu yeni bir yönlendirmeye sevk ederler. Türk Tarih Kurumu'nun bu açıklaması toplumun geniş kesimleri tarafından tepki gördüğünü hepsi gördüler. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu fitil bir kere yakılmış. Yani Türk Tarih Kurumu'nun bu açıklamasının geçmişteki yaptığı FETÖ'ye de af gelsin mealindeki o açıklamasını değiştirmiyor. Abdurrahman Dilipak'ın bugünkü yazısını okursanız bunun devamı şeklinde bir süreç işliyor. Ben iktidarın seçimi kaybetmemek adına buradan bir daha söylüyorum. Görünen tabloda bunu gösteriyor. Hem FETÖ'yle hem PKK ile tekrar masaya oturabileceği kanaatini taşıyorum. FETÖ konusunu Türk Tarih Kurumu dile getirdi. PKK konusunda daha önce de ifade etmiştim. Yeni bir çözüm süreci kapıda. Kapı arkasında gizli diplomasi dediğimiz diplomasiyle PKK'nın belli kanalları hükümetle görüşüyor. Bunlar seçime yakın. Bu kanallar biraz daha genişleyip Türkiye'nin gündemine geldiğinde bu sözlerimi bir kere daha hatırlamanızı istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani Türk Tarih Kurumu Başkanı'nın nasıl bir tasarrufta bulunması gerekir bu konuda? Çünkü çok sert tepkiler de var bir taraftan.
Türk Tarih Kurumu vazifesini yaptı, kendisine söyleneni yaptı, bir geriye çekildi. Şimdi biraz daha dinlerler, tepkiler ne ölçüde devam edecek ona bakarlar. Tepkiler azaldığı zaman bir başka birisi buna benzer bir açıklama daha yapar. Görün önümüzdeki süreç, meclis kapalı olacak önümüzdeki haftadan sonra. Ama önümüzdeki süreç Türkiye'de yaramış, neye yaramış bugüne kadar?
İstifaya falan gerek yok diyor.
Türk Tarih Kurumu'nun başkanının ismi Yaramış. Yaramış bugüne kadar neye yaramış? Ensar Vakfı yöneticiliğinden geliyor. Bir vazifeyle buraya gelmiş. Bir liyakatten dolayı değil. Vazifesini de idrak ediyor. İstifa etmesi, ben istiyorum istifasını da ona istifa ettirmezler. Zira ben Türk Tarih Kurumu'nun tek başına o ifadeleri kullandığını düşünmüyorum. Ona bunları ifade edeceksin diye vazife verildiğini düşünüyorum. O vazifesini idrak etmiş, sorumlu bir memur. Memura verdiğiniz vazifeden dolayı suçlayamazsınız. Vazifeyi verenlerle bu konuyu beraber değerlendirmek lazım.
Bir de efendim bir sorum daha var. Şimdi dün basın toplantınızda tarım üzerine bir basın şey yaptınız, değerlendirme yaptınız. Şimdi Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın bir şeyi var. Eskişehir'de açtığı ihale var.
Belli hayvanların işte para karşılığı avlanması daha önce Tunceli'de olduğu tepkiler üzerine iptal edildi. Bursa'da aynı şekilde iptal edildi. Şimdi Eskişehir'de yeni bir ihale var. Geyik avı. İşte tanesi de işte 30 bin liradan filan. Tarım Bakanlığı'nın bu birçok sorun varken, yani belki bu hani rutin bir şey ama hayvanseverleri de çok kızdıran, tepkilerine yol açan bir şey. Sizin değerlendirmeniz nedir bu konuda?
Tarım Bakanlığı Türkiye'deki tarımla ilgili bütün meseleleri bitirip geyikleri vurulmasıyla alakalı ihale açmaya başlamış. Türkiye'de tarım ürünlerin üretiminde ciddi rekolte gerilemesi var. Trakya'dan gelen haberlere göre geçen seneki buğday rekoltesi ve ayçiçeği rekoltesinde %20 oranında bir azalma söz konusu. Bunlarla ilgili çalışma yapacağına, Türkiye'de insanların vahşi duygularını tatmin olarak değerlendirdiğim doğadaki hayvanları, zaten sayı gittikçe azalan doğadaki hayvanların avlanması konusunda ihaleler açılıyor. Bence esas işine odaklanmalı. Toplumdan gelen bu tepkiler üzerine önce Tunceli'deki o ihale iptal edildi. Zannediyorum Eskişehir'deki bu ihale de iptal edilecektir. Bunu Türkiye'de 350 bin lira gibi bir rakam için doğayı katletmesine müsaade etmemek lazım. Türkiye sorunları daha büyük.